Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklar beğendi, anneler onayladı diye bir amblem sloganları var. Ülker Kanki sütlü kremalı havuz bisküvi çilek kremalı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, Ülker'in ben de gerçekten beğendim. Enerji ve besin değerlerini şöyle göstereyim yakından. Şöyle nasıl diyeyim, altında çikolata, yanlar bisküvi, böyle burçak tarzı bisküvi. Ortasında çilek dolgusu var. Ben beğendim. Benim için kremalı bisküvi arkadaşlar, kremasının içinde olması çok önemli. Yoksa kuru böyle bisküvi pek sevmiyorum. Burçakları mesela çok seviyorum. Kremaları onların çünkü bol. Hoşbeşler de mesela gofret tarzı ama onların kreması bol olduğu için onları da çok seviyorum. Puanlamasını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Deneyenler lütfen yorumlarda belirtsin nasıl bulduklarını. Ben beğendim açıkçası. Puanlaması yüksek olacak, şimdiden söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, kanalımı takip edip videomu beğenenler dert görmesin şimdiden. İyi günler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.